Merhabalar arkadaşlar, ben Serdar Secen. Bugün sizlere Dreamweaver'da switch case yapısı ile sisteme gün mesajı veren programı yapacağız. Ee, hemen başlayalım. Dreamweaver'ı açıyoruz. H T M L sayfası oluşturmamız lazım bir tane. İlk önce günler I D'sini oluşturmamız lazım. Body kısmına P I D eşittir günler yazıyoruz. Bunu da kapatalım. Sonra sayfamızı kaydediyoruz. Index diye kaydettik. Sonra bir tane JavaScript dosyası oluşturuyoruz. Bunu da kaydedelim. Sistem diye kaydedelim bunu da. Şimdi bunu buraya bağlamamız lazım. Body kısmına koyuyoruz. Head kısmına koyarsak olmuyor arkadaşlar. Deneyince siz de göreceksiniz. Sitemizi bağladık. Şimdi kodları JavaScript'te yazıyoruz. Var. İlk önce günü tanımlayacağız. Switch yeni tarih get day dedikten sonra arkadaşlar parantez ve süslü paranteze dikkat edelim. Case yazıyoruz. Case arkadaşlar, case'e her bir gün için tanımlayacağız. bir diyoruz, iki, üç diyerekten pazartesi salı olarak arttıracağız. Case bire mesela pazartesi dedik. Break arkadaşlar, bu da e, günlere geçmemizi, atlamamızı sağlayacak. Şimdi bunu kopyalayalım yazmaktansa. Kopyalayarak üstüne değiştireceğiz. yedi kere kopyalıyoruz. Case'leri değiştiriyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi yazıyoruz. Şimdi günleri değiştirelim. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi ve pazar. Günleri de tamamladıktan sonra bakıyorum, noktalı virgüller olmayacak. İki nokta olacak. Şimdi document get element by I D günleri yazacağız. Artı günlerin birer birer artması artı olacak. Inner H T M L. Burada arkadaşlar hangi gün olduğunu söyleyecek bize bu kodda. Tamam. Bakıyoruz şimdi bir eksik var mı yok mu diye. Yok arkadaşlar. yirmi yedinci kodda bir sıkıntı var gibi bakalım. Şuraya artı koymayı unuttuk. Evet. Bakalım programımızda bir şey yok. Burada da yok. F on iki diyoruz. Bakıyoruz. Bugün günlerden cumartesi. Bugün gerçekten cumartesi olduğu için cumartesi gösteriyor. Farklı bir gün deneyelim. Bakalım oluyor mu diye. Mesela salı. Tamam diyoruz. Ve yine çalışıyoruz. Bugün günlerden salı. Ee, programımız doğru bir şekilde çalıştı. Program bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.